Ve kamuoyuna Nusaybin ilçemizin belli başlı sorunlarını gündeme getirmek için burada bulunmaktayız. Devletimizin ve hükümetimizin son dönemlerde ciddi yatırımlar yaparak ilçemize önemli katkılarda bulundu. Bu anlamda ilçemiz adına sonsuz teşekkür ediyoruz. Fakat yıllardan beri çözülmesi gereken ilçemizin temel sorunları hep sözde kalıp bir türlü çözüme kavuşamamaktadır. Nusaybin ilçemiz bir sınır ilçesi olup ticaretin merkezidir. Bizler Nusaybin S T K başkanları olarak sürekli ilçemizin sorunlarını yetkililere iletiyoruz. Nusaybin'imizin hiçbir eksiğine sessiz kalmadık ve bundan sonra da sessiz kalmayacağız. Yetkililere iletmekten de geri durmayacağız. Devlet büyüklerimizden tek istediğimiz basın açıklamamızda söz edeceğimiz sorunların bir an önce çöze, çözüme kavuşturulmasıdır. Bu taleplerimiz Esnaf ve Sanatkarlar Odası öncülüğünde tüm S T K'larımız, dernek temsilcilerimiz, esnaflarımız ve kanaat önderlerimizin mütabık olduğumuz ortak taleplerdir. bir. Doğalgaz. Mardin, Mardin ilinin en büyük ilçelerinden ve en önemli ticaret merkezlerinden olan Nusaybin ilçemizde nihayet doğalgaz çalışmaları iki bin yirmi iki yılında başlandı. Fakat bir türlü bitmek bilmeyen çalışmalardan dolayı ilçemiz yıllardır bir türlü doğalgaza kavuşmadı. Nusaybin ilçemizde bulunan tüm S T K temsilcileri olarak daha önce Enerji Bakanlığı'na ilçemizde doğalgazın verilmesi için defalarca gerek yazılı gerek sözlü olarak girişimler yaptık. Her yıl bu yıl içerisinde doğalgaz altyapısı tamamlanacak ve teslim edecek sözlerini aldık. Fakat bu sözler sadece söz olarak kaldı. Mardin ilimiz ve diğer tüm ilçelerde doğalgaz çalışmaları bitmiş, doğalgaz verilmiş ve çalışmalar devam ederken birçok ilçede gerek ticari gerek nüfus olarak daha iyi konumda olan Nusaybin ilçemizde herhangi bir gelişme olmayıp yıllardır bu sorun devam etmektedir. Bir an önce Nusaybin ilçemizin ihtiyacı olan, Nusaybin için adeta kanayan bir yara haline gelen doğalgaz talebimizin karşılanmasını istiyoruz. Bu konuda tüm Nusaybin halkı adına Enerji Bakanımıza çağrıda bulunuyoruz. İkinci talebimiz Nusaybin Organize Sanayi Bölgesi ve Tekstilkent talebi. Nusaybin ilçemizde her geçen gün imalat sanayinin geliştiği, üretim modelinin büyümesinde önemli bir rol oynayan ilçe olmaya başladı. Üreten ve üreticiler olarak yatırımların ilçemize geldiği ve yeni yatırımlarla istihdam olanakları artan ilçemizde birçok kez ilgili kurum ve kuruluşlarla yapılan görüşmeler neticesinde ilçemize organize, organize sanayi bölgesi için sözler verildi. Bununla kalmakla beraber organize bölgesinin yer tahsisi yapıldığına ilişkin belirlemeler yapıldığı ama hiçbir kazmanın vurulmadığı göz önündedir. İlçemizde tekstil üretimi alanında birçok tekstil firmalarının olduğu ve ciddi anlamda istihdam ve üretim yapılmaktadır. Nusaybin ilçemizde bulunan S T K temsilcileri olarak gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerde Nusaybin ilçemize tekstil kent sözü verildi. Fakat herhangi bir girişim olmadı. Talebimiz ilçemizde tekstil kent ve organize sanayi bölgesinin kurulmasıdır. Bunu da Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza çağrımızdır. Üçüncü talebimiz demiryolu. Demiryolu Irak ve Suriye, Suriye'ye yapılan taşımalarda yoğun olarak kullanılmaktaydı. Nusaybin demiryolu hattı üzerinde hem Mardin'e yurt içi taşımalar hem de Nusaybin'e buradan da tırlarla Irak'a aktarılan ticaretimizi canlı tutan uluslararası taşımalar yapılmaktaydı. iki bin on dört yılında ise başlayan Kobani olayları sebebiyle Eylül ayında Suriye sınırına yakın bölgelerde devam eden çatışmalardan dolayı Nusaybin'e gelen tüm tren seferleri durduruldu. Durdurulan tren seferlerinin tekrardan aktif hale gelmesi için devlet demiryollarına gerekli girişimlerimizi yaptık. Yaptığımız girişimler sonucu tren seferlerinin tekrar başlanacağı söylendi. Fakat şu ana kadar herhangi bir gelişme olmadığını görüyoruz. İlçemizde demiryolu taşımacılığı sayesinde hem lojistik firmalarımıza hem insanlarımıza büyük bir oranda iş istihdamı sağlamaktaydı. Binlerce insanımız demiryolu ticareti sayesinde evine ekmek götürüyordu. Hattın bölgedeki sorunlar ve en önemlisi ilçedeki sorunların sona ermesiyle sorunların sona ermesiyle beraber huzur ve refah, refahın gelmesiyle beraber ilçemizde bulunan tren demiryolun e, seferlerin bir an önce faaliyete geçmesini istiyoruz. Bunu da Ulaştırma Bakanımıza çağrımızdır.
Dördüncü ve son talebimiz öğretmen evi. Nusaybin ilçemiz bir diğer eksiği öğretmen evidir. İlçemizde öğretmenlerinin yap- öğretmen evinin yapılması, eğitim çalışanlarının rahat bir ortamda olmasını, öğretmenlerimizin sosyal yaşamlarının daha güzel bir hale gelmesi için ilçemizde, Nusaybin ilçemizde eksik olan öğretmen evinin yapılmasını istiyoruz. Bu konuda da arsamız hazır. Milli Eğitim Bakanlığı burada çağrı yapıyoruz. Nusaybin ilçemizin temel sorunlarını dile getirmek için yaptığımız basın açıklamasında bizleri yalnız bırakmayan, her zaman yanımızda olan, Nusaybin'i seven, Nusaybin'e sahip çıkan değerli esnaflarımıza, S T K oda başkanlarımıza, dernek kuruluşlarımıza, muhtarlarımıza ve burada bulunan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun.